Çok güzel. Mükemmel. Evet. Nasıl gözüküyor? Evet bakın arkadaşlar. Öyle güzel gözüküyor. Bak.
Evi içini görmedin mi?
Mustafa Bey. Mustafa Bey.
Vallahi götürüyor. He?
<laughs> Ta evi değil, içi iyi değil, içi iyi değil. <laughs> Biliyor takipçilerimiz, biliyor, ev içi iyi değil biliyorlar. Daha olmadı ki. Daha ev içi olmadı.
Evimiz yapalım mı? Hayır sen biz yapalım.
Makyaj yaptık, makyaj. Bu makyaj oldu. Demek ki makyaj yapınca herkes güzel oluyor. Ha. Evet. Gördünüz mü?
Adamlar bunu fazla çalışamazlar ha.
Ne güzel. Niçin ana?
Almanya'da iş yok.
Ha, eyvah.
Bak ne kaldı? Arkasına kaldı ama.
Bu taraf kurmuş arkadaşlar.
Hemen her yeri kırdılar falan.
Ha. Kırılıyor arkadaşlar.
Eylem düşüyorlar falan.
Bakın çiçeklerimiz de açıyor.
Bazıları o yandalar yürü.
Nerede kasa? Gölgediler mi?
Şeyin içinde ha.
Gölgede kuşu. Güneş koysa tarlayı ortaya koysa şuraya bak yeş. Otuyor altına.
Gördün mü? Vallahi o.
Allah.
Et mi ben?
Evet arkadaşlar. Sizlere böyle anlık. Evimizin profilleri, camları, pencereleri takılıyor. Ustamız da yeni. Dükkanı kaç ay oldu açalı?
4.
4 ay. İnşallah bol bol müşteriler olsun. Ne güzel. Bakın arkadaşlar. Güzel yakıştı ama.
Hakan inekle bağlı.
Bağlayayım anne.
Bazıları burada bak.
Ters kış yapsaydık ya, yapsaydı ya. Ters kasa koysaydık ya altına. Otuyor altına. Nerede kasa?
O yanda.
Kasayı içine koyacağız. Ters gelen otlarlar orada. Eyvah.
Alüminyum kilosu kaç lira şimdi Musti? 30 bandım.
Bakın arkadaşlar. Manzara yukarı güzel. Ha, eskiden daha güzel. <laughs>
Tamam ben
Önü açık buranın canım. Ağaçlar şey yapıyor ama ağaçlar da gölge yapıyorlar. Güzelleşiyor arkadaşlar.
Mustafa. O kapıyı.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ne yapacağız bunu biz lan?
Sizlere böyle. Kapadı bana. Üzerine. Otuyor altını görsün ha. Evet işte böyle arkadaşlar.
Bakalım Antep'e.
Arkadan çekmez hali ne bileyim ben çekemem.
Anteni çekmediği yerim var ya.
Ya da arkadan çekecek mi yani? Nasıl olacak?
Aynı bu tarafa bakacak işte. Bu tarafa döndür bedeni.
Hmm.
Halimi kızdırma.
Evet.
Ha sağ.
Bak daha aydınlık oluyor. Baksana bu şey sıva yaptıkça daha beyazlaşıyor etrafı şeyi. Değişik bir renk oluyor.
Güzel oldu canım.
Tamam.
Omuz atsam yıkılır mı? He? Omuz atsam.
Sır oldu.
Dene bakayım.
Asılsa da yıkılmaz.
Sağlam değil mi böyle?
İşi Mustafa
Sağlam var değil mi? Sağlam olsun çünkü balkon gibi.
Çamaşır zaten çamaşır.
Aa iyi çamaşır sahası bir tane.
Hayır.
Çamaşır nasıl çıkan buraya?
Ya.
Salıncak bu sallan.
Sallan diye bak o kadar sert şey de iyi de ya. Hadi bakalım.
Mustafa. Allah sonu yaptı ama.
Bunlar.
He?
Yazın bir mangal yakarsa artık Hakan bize.
Yakarız yakarız. Evinde yaparız. Ayıp ettik.
Ben etleri götürüyorum.
Mustafa kardeşim. Tamam.
Gel otur lan.
Evet arkadaşlar böyle işte.
Ya ateşi yaksın ben et götüremiyor muyum?
Hey canlarım bakısı. Samanlığı gelmişler yatıyorlar burada. Şşt, ne yapıyorsunuz? Uykucular. Uyandı mı oğlum? Nasılsın? He? Vıcı vıcılar. Bunlara elimizden geldiğince bir şeyler vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiğince. Değil mi? Ah canım benim. Oğlum. Oğlum. Ah benim. Uşağım benim. Uşağım benim. Oo, koşular kız bunlar ya. Zıplayla baksa ya. Eyvah düşürdüler. İlla onu bacağın dibine diler kanakı. Şşş, ne oldu kız benekli?
Bak eyvah.
Koşular ha.
Süper bir yalan.
<laughs> Ah beni kız. Allah benekli nereye gidiyor? Koşma. Benekli koş uslandı biraz durdu. Bak mavi Belçikası burada. Limuzine yanda karamel. Bak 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 bak. Bak. Özgere kız şuraya kız şuraya. Şu kız var ya şu kız. Niçin böyle bu kız kız? Aa lan. Şş, uşaklar oğlanlar burada. Bak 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 bak. Bak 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 bir kız geldi ortalığı karıştırdı. Kız. Karıştırma ortalığı. Nasıl siz oğlanla erkek duruyor. Siz de erkek gibi duruyor bakay. Adam gibi duruyor bakay. Şşş, alo. Koşma. Şşt. Bak bak bak. Can yakma. He? <laughs> Tamam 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 tamam. Tamam Özger haber anlamıyor tosundan dövüş ediyormuş Akbaş'la. Akbaş uşağım. Ne yapıyor? Akbaş. Şşş, adamım. Allah iyi bak yem iyi bak yem. Gel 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 gel. Gel gel. Gel uşağım gel. <laughs> Ne? Gel. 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 <laughs> Hadi bakalım.